Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımızda Züleyha var. İsmini Züllü koydum. Bu Esile'yi tanıyorsunuz zaten. Bu da benim yeni karakterim.
Merhaba, ben geldim. Bugün ben de varım.
Evet, hadi gelin gidiyoruz.
O zaman hadi başlayalım oyunumuza.
Aa! Evet.
Allah, düştüm.
Size göre biraz Züleyha ile Esila'nın sesi aynı geliyor ama <laughs> değil.
Mira. Hadi gelin.
Artık Züleyha'nın zamanı olduğunda onunla da video çekeceğiz.
Gidelim.
Hadi bakalım.
Evet.
Şu an yani bugün cuma olduğu için benim dizim var. Sadece 2 saat falan yapabiliriz. Yalı Çapkını bakacağız.
Değil mi? Aa, ayağım değdi, ayağım değiyordu az kaldı.
Hayır, benim ayağım değmiyor ama
Ama değdim yani.
benim ayağım değmiyor ama niye kaybediyorum? Allah Allah. Aa, ben niye öldüm? Allah Allah. Bak yine öldüm. Tamam, orada değdim ama niye ölüyorum? Kızlar ama beni bekleyin lütfen.
Allah.
Bu gıcık şey.
Ya.
Acayip gıcık. Esile... Aa, Züleyha bizi geçti.
<laughs>
Yok, geçmemiş.
Senin yanındayım.
Hayır, öldüm. Birisi bana çarptı. Züleyha, bu sana ne kadar benziyor.
Ben senin arkadan Züleyha çarpmıştır.
Etrafta bir sürü Züleyha var.
Yok.
Züleyha, senin gibi bir sürü karakter var bu arada. Şöyle.
Hadi bu sefer de yapacağım.
Robux vermek istemiyorum bu şeye. Ay, burada biraz korktum. İkisi de öldü. Bakalım ben nasıl yapacağım. Şöyle yok demiyorum kızlar, sizi bekliyorum. Ah, Esi geliyor. Esi geliyor.
Aa,
Arkadaşlar artık kanalımızın ismi Esila ile yok, Mira ile Esila değil. Mira, Esila, Züleyha. Belki daha çok arkadaş katılacak, ne bileyim. Belki Elanur gelir.
<laughs>
Ona bağlı.
belki Ela'nın arkadaşımız da katılır.
Ama eğlendim bak.
Züleyha, biz burayı nasıl yapacağız?
Yok.
Ya da ikiniz nasıl? Ay öldüm. İlla duvara çarptım diye ölünür mü ya? Allah Allah.
Nasıl olduğunu.
Nasıl oluyormuş?
Bak. Dur ben deliyim, öldüm çünkü. Ha. Ben buraya deliyorsunuz. Hadi gelin.
Bekle. Bekle.
Ben geldim. Bir de bekleyelim.
Ah, geldim.
Bak bu çizgi düz olunca hemen yavaş gidiyoruz, sonra şey biliyorsun.
Ay korktum, siz hepiniz geçtiniz.
Aa.
Aa, Esila öldü. Niye orada doğdu?
Aa.
Beni bekleyin kızlar.
He, benim kafam buraya değdi.
Aa! Tamam.
Benim kafam buraya değdi. Ya da vücudum.
Şimdi bana hiçbir şey olmadı. Buradan hemen kurtulup kaçtım.
Ah.
Ay bana niye böyle Robux var falan yazıyor?
Ah.
Bu ne? Buradan nasıl geçelim? Çok ince.
Allah. Böyle.
Pipetlerin üstünden böyle.
Allah.
Arkadaşlar biliyorsunuz İsrail ile Filistin savaşıyor.
Düşünme.
McDonald's boykot ama Esila bu oyunu istedi, yapalım. Ama bu oyun
Arkadaşlar McDonald's niye İsrail'e bağlı ki?
Oynayacak kadar da değil.
İsrail'e bağlı değil. İsrail'in markası işte.
Burayı
Ne yapalım?
geçemedim.
Bitti
Ama yerseniz günaha giriyorsunuz valla. Çünkü İsrail'e para gidiyor. O onların firması. Ben orayı bitirdim. Kapıdan geçtim. Züleyha ile ben Esile'yi bekliyoruz.
Mira.
Efendim.
Hadi gel.
Ama dur bir şey bekleyeceğiz. Esile'ye. Dur buradan bir şey alsam mı ya? 10 Robux varsa. Çünkü benim 10 Robux'um kaldı.
Geçemedim.
Esila neredesin? Seni bekliyoruz. Kapıda mısın?
Gel ama.
Neredesiniz?
Oh be.
Heh geldi. Biz burada ne yapacağız?
Wow. İplendim resmen.
Hadi suya girin kızlar. Ben suda böyle rahatça
İşte benim.
Aa, böyle daha iyi.
yüzüyorum. Ne oldu? Ay suda böyle rahatça yüzüyoruz ya. Pembe su mu olur? Ketçap da olmuş.
Ketçaplı su mu olur?
Arkadaşlar bizim Türkçe dersindeki erkekler bunu izliyorsa Erdem, Ufukcan, Ayhan, Kerem hepsi çok gıcık.
<laughs> Ona izliyorsa ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Var ya.
Hepsi birbirinden gıcık.
Aa.
Düşünsenize Türkçe öğretmeni bu videoyu görüyor. Niye videoda diyorsunuz çok gıcıklar?
<laughs> O olamaz.
Aa.
Mira dur en başta izliyorum ben.
Ne?
Dur en baştan geleceğim. Dur orada bekleyin beni.
En baş derken nerede doğdun sen?
Ne?
En baş derken nerede doğdun?
Nereden doğdun?
Hani öldün ya şimdi neredesin? Hangi yerdesin?
Ha, havuzdayım.
Havuz mu? Ketçap suyu, ketçap.
Evet.
Arkadaşlar burada
Buradayım ve
Allah.
yeni karakterim nasıl?
geldim.
Çok güzel bence.
Şimdi beni beklemeniz lazım.
Oha kızlar. Burası neresi zor anlamıyorum. Burası hiç zor değil aslında. Bunlar biraz alışmamış. Züleyha gel.
Mira.
Biz bitişte bekleyelim hadi. Efendim. Bak yine <laughs> ben sizi burada bekleyecek miyim böyle?
Kaldı.
Ama ben sizi burada böyle bekleyeceğim. Dur daha çok sesini açayım arkadaşlar duysun. Heh.
Yani.
Hadi.
Mira.
Oley.
Efendim.
Geldim.
Geldin mi? Neredesin? Değmeyeyim de şuralara. Arkadaşlar dalga geçmeyin. Şu pantolon biraz gözüküyor. Çünkü başka bir şey alacak Robux'um kalmadı.
Arkadaşlar aynı onlar evde sıcak görüşü ne yapacağız?
Ne yapacağız? Biz ters mi geldik?
Hadi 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 hadi.
Bu video gelirse ne yapacağız?
Züleyha nerede?
Oo.
Geliyorum, dur az kaldı.
En baştalar, en başta.
Neden?
Ne bileyim.
Ve geldim.
Buraya bas, buraya bas.
Arkadaşlar bir ara ikisi bize gelecek. Orada böyle daha yakın duracaksınız bize. E biz buradan nasıl geçeceğiz?
Oradan değil. O tarafa gitmemiz lazım.
Nerede? Oha biz ters mi geldik?
Evet.
Ha ben dönmüşüm Esila. Yine kaybeden Esila.
<laughs>
Önceki videoda çok kaybettim arkadaşlar.
Zıplama tuşum olmadı.
Esila biliyor. Ben önceki videoda o kadar kaybettim ki burada hiç kaybetmiyorum, onlar kaybediyor.
Ayakkabıdan geçtim.
Aa çok kolay burası.
Ay, bir şapkasıymış.
Şöyle. Bir de şöyle. Oh rahatız. Ben geçtim orayı. Aa suya bakar mısınız? Jelibon suyu gibi. Hani YouTube'dakiler jelibon yiyor ya.
Gördüm.
Of arkadaşlar canım çekti ya.
Ben öldüm ya.
Kızlar sizi bekliyorum yine. Sizi bekliyorum yine. Dur diyelim onlar orada kaldı. Bakayım neredesiniz? Öldünüz mü yine ya?
Yo, ben ölmedim.
Züleyha'yı bekleyeceğiz. Züleyha.
Öyle.
Aa Züleyha. Selena'daki Zülfikar. Aa.
<laughs> Zülfikar.
Geldi geldi geldi. Ay şimdi ben öldüm kızlar. Ama burada başlıyorum. Haha.
Arkadaşlar Selin, Leyla, Nazlı'ya yazık.
Aa, bakayım. Aa,
Arkadaşlar kim Yalı Çapkını izliyor yorumlara yazın.
ben izliyorum.
Ben izliyorum.
<laughs> Tabii ki üçümüz izliyoruz. Siz kaçıncı bölümdesiniz? Ben 54'teyim arkadaşlar.
Ben 54 numaradayım.
Evet, Esila da yeni başladı Yalı Çapkın'ı yeni öğrendiği için. 9.'da falan. Yok sen kaçıncıdasın Esila? Ben Yalı Çapkını başladığından beri biliyorum. Arkadaşlar şimdi size anlatacağım ben Yalı Çapkını nasıl öğrendim. Nenemdeydim. Bebek kuzenimi oynatıyordum. Orada baktım nenemler bakıyor. Ben de biraz arada böyle kuzenimi oynatarak baktım. Sonra babam da bakıyormuş. Hep babamla bakmaya başladım.
Sen neredesin?
Aldım arkadaşlar. 0 Robux'um kaldı.
Ne?
Mira neredesin?
Öne gittim sizden. 0 10 Robux için sizden öne gittim. 10 Robux verdim sizden öne gitmek için.
Aa!
Kapıdan kapıdan <laughs> ben burada duruyorum.
Aa!
Dur beni bekle öldü.
Ben 10 Robux harcadım. Şimdi 0 Robux'um kaldı. İnanıyor musunuz? İnanın arkadaşlar. Çünkü ben bütün Robux'umu harcadım.
İnanamıyorum.
Maalesef. Maalesef. Maalesef.
Dur geliyorum.
Aa tam bekle bekle Esila. Şimdi size üzücü bir haberim var arkadaşlar ve Esila ve Züleyha. Benim 0 Robux'um kaldı.
Ne?
Aa!
10 Robux'umu neye harcadım söyleyeyim mi?
Neden? Neden?
Hani ben sizden öne ışınlandım ya onun için.
Merhaba.
Durun arkadaşlara bir tane dans göstereceğim. Benim yazdığım gibi böyle bir şey yazıyorsunuz. Sonra böyle dın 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 dın. Şimdi başka bir tanesini göstereceğim arkadaşlar. Şunu sonra E da ama ikisini kullanacağım.
İnandın mı? Vurarım öyle sana. Tamam.
Züleyha nerede?
Yine bir gelemedin sen de.
Züleyha neredesin? Arkadaşlar üçüncü kez diyorum dalga geçmeyin. Pantolonum gözüküyor. Robux'um yetmedi. <laughs> Çünkü diğer böyle açık pantolonlar yoktu. Ben de ayakkabım olsun istedim.
Vuruş çok kolay olduğu halde ölmem.
Nerede ki Züleyha? Aa geliyor. Aha geliyor. Ben aslında onlara Robux verecektim ama olmadı. E-postlarını istiyorlar. Bizim okulda hep böyle yapıyorlar. Doğru değil mi? Ah!
Doğru değil mi kızlar ya?
Yani
Öyle.
<laughs> Ay ben yüzümü çok beğendim. Dudağıma bak, pompon dudaklı.
Bana bakın. Ben de güzel miyim arkadaşlar?
Esila da güzel.
evet.
Arkadaşlar başlarına gülmeyin Robux'ları yok diye. Sizlerin de belki Robux'u yoktur. Doğru demiyor muyum Esila? Başınıza gülmesinler, belki onların da Robux'u yok.
Doğru.
Allah Allah.
Ne diyor, git mi diyor?
Hop. Kimin babası konuştu?
Ay.
Benim değil.
Kuzenimin.
Esila'nın.
Kuzenimin.
Ha, kuzeninin babası mı? Kuzen? Aa, kuzeni. Biz buradan nasıl geçeceğiz?
Kuzenim var arkadaşlar. Pardon. Çok yakın.
Hayır.
O da beni babasına şikayet ediyor.
Hayır, burası o kadar zor ki arkadaşlar. Anlatamam. Siz oynarsanız bana güveneceksiniz. Şu an çok güvenemiyorsunuz sanki.
Mira yanlış yerde gitmişiz.
Ne?
Yanlış yerde gidiyoruz.
Nereden gideceğiz? E biz zaten oradan gidiyoruz ya Züleyha'cığım.
What the?
Hayır. Of. Başka yer yok mu gidecek? İlla buradan mı gideceğiz ya?
Başardım. Ben başardım.
Ben de başardım. Züleyha öldüğünde burada doğdu. Hadi gelin kızlar, ama buradan nasıl? Robux mu istiyor lan bu?
Mira.
Ha, havalandırmadan giriyormuşuz.
Buradan gelin.
Patatesleri takip mi etsek diyecektim. Burası labirentteymiş. Hayır. Bir şey olmadığını zannediyordum. Bu ne ya? Peynir. Peynir pişiyor herhalde. Arkadaşlar tam saat 20 yani 8'de kapatıyoruz videoyu.
Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Benim
Efendim?
eğer yapamıyorum.
Nereye yapamıyorsun? Dolarların, euroların üstünden geçen biz. Günah değil mi ya?
Of, ben aşağı düştüm kızlar. Ben aşağı düştüm. Esila aşağı gel.
Öldüm.
Ben korkuyorum aşağıda yalnız. Aşağı düş.
Ne?
Aşağı düş. Aşağıda yalnız sıkıldım.
Aşağı mı düşeyim? Tamam, geliyorum.
Çünkü ben burada yalnız kaldım. Neredesin? Hah evet, gel gel.
Aşağı düştüm.
Şimdi Züleyha'yı bekliyoruz.
Hadi Züllü birazcık hızlı ol.
Ne yazmışlar? Neyci konuşuyorlar? Tam da chat'e baktım. Züleyha geldi. Okuyacaktım ya. Arkadaşlar biz bir tane short videosu yapacağız. Arkadaşlarım geldiğinde. Siz yorumlara isminizi yazacaksınız. Biz de deftere yazacağız.
Sonra da beraber okuyacağız. Yani Mira okuyacağız.
Evet.
Evet.
Çünkü benim arkadaşlarım biraz okumayı bilmiyor. Çok saçma.
Evet.
Ben birinci sınıfta öğrendim. Şimdi ikincideyiz. Ay. Şöyle.
Set me the heart inside.
<laughs>
Allah.
Züleyha.
Gelecek.
Efendim.
Sana bir soru soracağız Esila'yla. Bak. Sen artık bizim kanalımızda video yapmak ister misin bizimle birlikte, yoksa sadece bu videoda mı?
Konuk oyuncu olarak.
Tabii ki yapmak istiyorum.
O zaman sen de bizim kanalımızın yeni üyesisin.
O zaman
Tamam.
arkadaşlar artık yeni arkadaşımız Züleyha da bizimle oynuyor bu. Hep birlikte oynayacağız çünkü bazen biz Mira'nın evinde olmasak bile oynayabileceğiz. Çünkü telefondan konuşabiliyoruz.
Aynen öyle.
Mira neredesin?
Oo biz gel. Aa aşağı düş aşağı. Orada kocaman bir delik var.
Hadi Celil.
Aa sen oraya geçtin değil mi?
Evet, geçtim oraya ben.
Bir daha gitmen lazım. Biz aşağıda seni bekliyoruz.
Kırmızı kutuları geçtin mi?
Ne?
Kırmızı kutuları geçtin mi?
Evet.
Ha sen bizi geçtin mi?
Kırmızı çizgiyi geçtin mi?
Evet.
Koş.
Neden beklemiyorsun kızım?
Esila'nın sinirlenme hali daha kötü arkadaşlar. Okulda öyle bir sinirleniyor ki. Yuvarlak.
Bak ben burada bir sürü kapılar var.
Neredesin?
Böyle 9 tane kapı var.
Ne var?
9 tane kapı var. Oradayım ben.
Bekle bizi bekle.
Gördüm sizi.
Belki bize de aynı yer gelecek.
Öldüm ya.
Ha sen burada mısın? Biz ta aşağıdaydık.
Evet.
Dur dur.
Lan!
Esila'yı bekle Esila.
Benim halde öldüm.
Esila burada bir sürü kapı var, hangisine gireceğiz?
Öldüm.
Bence buna gireceğiz. Hayır.
Durun beni bekleyin bari.
Tamam tamam bekliyoruz bekliyoruz. Ben her kapıya bakacağım. Burası doğru yer mi?
Ben de bakayım.
Sanırım doğru yeri buldum kızlar.
Öldüm. Hı? Neresi?
Burası.
Tamam.
Hani?
Burası burası. Aa, burası çok kolay.
Haydi.
Züleyha nasıl öldü bu kadar çabuk? Ah ben de öldüm. Aa duyuyor musunuz arkadaşlar?
Ya.
Eh diyorlar artık. Eh. Eh be Pelo eh.
Arkadaşlar ben ölüyorum. Niye?
Kim şu bölümü biliyor? Bekleyin. Kim şu Yalı Çapkın'daki bölümü biliyor? Eh be Pelo eh. Kim biliyor ya? Kimse bilmiyor mu? Yorumları
Hayır.
Ya arkadaşlar çok zor.
yazın lütfen. Çok mu zor?
Düştü.
Ne zoru be, ben burada dans edeyim isterseniz sizin için.
Ben geçtim.
Hadi gel Züleyha dans edelim. Ama sen yapamıyorsun değil mi? Ay dans edecektim sen geldin ya.
Kim?
Hadi gel Mira.
Olmadı. Bekle bekle. Dans edeceğim bekle. Dansımı görünce diyeceksin ki
Dur ben de dans edeceğim.
ben daha iyi dans ederim. Anam.
Ah bana ne?
Hadi gelin ya.
Bana ne?
Burada dans etmek yerine hadi koşun yani. Ay yine ketçap dökülmüş. Ben öldüm mü? Yo bacağım değdi ama ölmedim. Arkadaşlar bizim Türkçe öğretmeni çok iyi davranıyor bize. Ama şu erkekler var ya. Şu bizim Türkçedeki erkekler.
Evet.
Hepsi <laughs> birbirinden değil. Hepsinin ismini sayıyorum. Erdem, Ufukcan, Kerem. Bir de şey vardı.
İnşallah bu videoyu izlemiyorlardır. Yoksa bize acayip küfür edecekler.
Aa her zamanki halleri canım. Her zaman ediyorlar zaten. Şimdi isimlerini sayacağım bir daha. Erdem, Ufukcan, Kerem, Ayhan, Erkan, başka kim vardı ya? Birinci sınıflarda. Gülbahar gıcık değil, hatta o erkek bile değil. Sena o da erkek değil. Onlar akıllı. En iyi arkadaşlar.
<laughs>
Evet, hep yan yana oturmak istiyorlar.
Oo, pizza dilimleyici.
Bir de şey var. Alperen. Evet, Alperen. Yusuf. Başka kim var?
Musa.
Alperen, Yusuf başka?
Musa.
Musa.
Musab aynen.
Evet.
Başka <laughs> kim var? Elanur, o da erkek değil aslında. Ama hepsini sayacağım.
Dur dur bak.
İlla erkekler değil.
Kardeşimin dizisinde bir tane Ömer'in onun abisi vardı ya, adı ne?
Kapıdan geçemeyeceğiz.
Ha, Ömer dizisi. Ben Ömer dizisinden nefret ediyorum. Biliyor musunuz? Hani biz hep Esila, Züleyha ve arkadaşlar. Biz Esila hep bir derdim var artık müziği söylüyoruz. Onun dizisi de var. Çok saçma ama hep ağlıyorlar. Hep ağlıyorlar.
Evet gördüm onu. Hep ağlıyorlar.
Sonra bir derdim var müziği geliyor. Biz ne zaman buradan kurtulacağız arkadaşlar? Bilen var mı?
Hayır ben yapamıyorum bunu.
Çok kolay.
Arkadaşlar
Eşilersen sen yapacaksın sana. Ya çok zor, yapamıyorum.
bitmemize çok az kaldı. Arkadaşlar bitmemize çok az kaldı. Ve kim Yalı Çapkını izliyordu?
Gerçekten mi?
Kim Yalı Çapkını izliyor?
Ben.
Ben.
Saat da 18.23'müş arkadaşlar. Yalı Çapkın'da daha 2 saat var. 1,5 saat falan var.
Evet.
Aa, hızlan.
Ay çok vardı daha. Ay bu tuzak beni öldürüyor.
Öldüm.
Ben şimdi en sonunda mı?
Ha
Allah'ım.
ben çok hızlandım.
Allah'ım.
Züleyha neredesin? Seni bekliyoruz.
Yapamıyorum, çok zor.
Neresi zor kızım orası? Biz seni bekliyoruz. Esila yallamış mı?
Mira ben yap.
Orayı bitirdin mi? Gerçekten ben Züleyha'yı bekliyorum. Bu arada arkadaşlar biz kendimizi göstermeyeceğiz. Ama büyüyene kadar bu kanalı yapacağız. Büyüyünce göstereceğiz sadece kendimize. 5. sınıfta falan.
Evet.
Ya da yok 5. değil 10. sınıfta 10, 10, 10. Çünkü 10. sınıfta daha da büyük olacağız ve orada genç kız olacağımız için biz böyle hemen göstermek istemiyoruz kendimizi.
Yapamıyorum.
Ben eskiden video çekerken yapamıyorum diye oyundan çıkıyordum. Sonra Esilerle bir daha video çekiyorduk, bir daha video çekiyorduk. Hep öyle yapıyorduk.
Mira yapamıyorum.
Ay burada olsan da ben sana yapsam yanına geleyim mi? Göstereyim.
Gel.
Tamam geliyorum. E sen neredesin? Oha orada mısın? Ben çok hızlıyım. Kaybetmem inşallah.
Hah, yavaşça geliyorum yanına, bekle.
Dur ben de geliyorum ama.
Gelemiyorsan nasıl geliyorsun anlamıyorum. Orada mısın? Ta orada mısın? Gerçekten inanamıyorum. Bitmemize çok az kalmıştı.
Bir abi gelsene yanıma herhalde.
Geliyorum ama ben hep önden başlıyorum. Bak Züleyha, orası çok kolay. Orayı yapamazsan oha. Ha ha. Oha yazayım. Oha. Oha. Geliyor mu? Geldi zannettim.
Dur yapmaya çalış, yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar Yalı Çapkını fragmanını kim izledi?
Evet.
Hani Seyran paylanço oluyor ya.
Evet.
Ama Seyran'a yazık ya. Ferit kime aşık olduğu yine belli değil.
<laughs>
Mira, Züleyha,
Efendim.
Ben bir şey söyleyeceğim. Seyran kime aşık biliyorum. Ferit'e mi yoksa şey midir?
Şey mi? Neydi adı? Eskiden gelmişti. Ferit'e ateş eden mi?
Mira, Züleyha.
Evet, ona mı aşık yoksa Kaya'ya mı aşık belli değil.
Ferit. Ama burada silah falan demeyelim. Bu videoyu küçük çocuklar da izliyor. Silah demeyelim. Korkarlar. Hadi artık gel buraya Züleyha. Seni bekliyoruz.
Sonra anneleri biz videolarımıza bakmalarına izin vermezler.
O zaman ben gidiyorum Züleyha. Evet. Aa, ben ne çabuk bitti ya. Ay uçtum gittim. Uçtum gittim. Uçtum gittim. Vah. Göklerde kartal gibiydim.
Mira, Züleyha, bir şey diyeceğim.
Mira lütfen ses yapma çünkü yapamıyorum. Dur.
Mira, Züleyha, size bir şey diyeceğim.
Şimdi uçuyorum, bekle. Göklerde kartal gibiydim. Düştüm arkadaşlar.
La, ne oldu bana?
Mira.
Ben niye bir daha doğdum?
Şimdi. Mira,
O zaman
Mira.
Esila sen geri gel Züleyha'nın olduğu yere. Videoyu bitirelim.
Mira bir şey söyleyeceğim.
oraya gelemiyorum ki siz bana gelmeniz lazım.
İşte sen gelmen lazım. Biz gelemiyoruz.
Mira bir şey söyleyeceğim.
Bekle, oyundan çıkacak.
Mira.
Durun arkadaşlar, biz şimdi birbirimizin yanına gidemiyoruz. Biz şimdi Brookhaven'e girip orada size görüşürüz diyeceğim. Arkadaşlar görüşürüz. Şimdi videoyu bitiriyoruz. Ama durun.
Görüşürüz.
Videoyu bitirmeden
Görüşürüz arkadaşlar.
önce size bir şey söyleyeceğiz.
Yapmayı unutmayın.
Siz bize abone ve like atarsanız yorumlara Roblox isimlerimizi söyleyeceğiz. Siz bize istek atın. O zaman sizinle arkadaş olup saat ayarlayıp oynarız Roblox'ta mesajlaşarak. Bu arada yine görüşürüz diyorum. Siz de deyin görüşürüz.
Görüşürüz.